Selam dostlar. Bugün Kocaeli Kandıra Cebeci'deyim. Yaklaşık dört gündür burada konaklıyorum. Burada böyle karavanla konaklama ve e, çadır kurmak için alan var. Oraya gidiyorum ben. Yani ücretsiz, tamamen ücretsiz. Orada konaklıyorum ama e, biraz sıcak oluyor. Hani gölgelik alan yok. O yüzden e, yani çadırınızın üstüne böyle gölge yapacak e, bir şey yapsanız iyi olur. Hani gelmeyi düşünürseniz tabii. Şimdi ben e, Sarısu'da, yani buraya yaklaşık e, yirmi beş dakika falan bir mesafede böyle doğal bir havuz var. Oraya gideceğim. Çünkü Cebeci sahilde yüzde yüz artık sıkıldım. Ee, bir de orayı göreyim dedim. Daha önce de geldim. Bu sene de gelmiştim. Geçen sene de geldim. Ondan önceki senelerde hep gidiyordum arkadaşlarla beraber. Şimdi yine tek başıma gideceğim. Ee, sizi de götüreyim. En azından siz de görmüş olursunuz. Ama alanı bulmanız zor olur. Belki bilenler vardır ama e, yine de ben göstereyim. Neyse. Hadi gidiyorum. Size göstereyim. Siz de belki beğenirsiniz orayı. Hafta sonu olduğu için burada bayağı bir yoğunluk var. Hafta içi kimsecikler yok. Yani kimsecikler yok derken e, kalabalık yok. Yine var insanlar. Ağaçlık alanları görüyorsunuz mu? Böyle ormanlık alandan ilerliyorsun. Birazdan oraya geleceğiz zaten. Siz de göreceksiniz. Gireceğim alana geldim yalnız. Girişler yasak. Bir de hendek kazmışlar. O gideceğimiz alandaki yol bu şekilde. Normalde arabalarla girilebiliyor. Ben yürüyerek gireceğim. Aracı park ettim. Buraya genelde ben arkadaşlarımla geliyorum. Burada onlar çadır kuruyor. Ben karavanda kalıyorum. Tabi bazen çadırda kaldığım da oluyor. Çünkü çadırın havası bir başka. E, normal doğayı birebir alıyorsun. Yani doğanın o oksijenini birebir alıyorsun. Vay, örümceğe bak. Yuva yapmış. Gözüküyor mu? Tam ortası delik. Şöyle geçilebiliyor. <laughs> Ben bir aylık bir gezintiye çıkmıştım. Ee, ilk durağım Düzce oldu. Düzce'de tabii tam Düzce'ye vardığım an e, sel meydana geldi. Yani ben oradaki şelaleleri falan ziyaret ettim. Düzce'den sonra Bolu'ya gittim, Yedigöller'e. Yedigöller'de de biraz takıldım. E, tabii kalmadım orada. Yani normalde kamp falan kuruyorlar. Çünkü sel olmuştu. Orada da aynı şekilde sel var. Göller güzel değil. Her taraf böyle iyice balçık olmuş. Yani kalınacak gibi değildi. Öyle söyleyeyim. Bolu'dan sonra Samsun'a geçtim. Samsun'da işte e, Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu var. E, oraya gittim. Orada da biraz takıldım. İşte tekne turu falan yaptım. Oradan da Ordu'ya geçtim. Orada teleferiklere. Yani farklı farklı yerlere gittim işte. Instagram'da e, paylaşmıştım. Bunu hani Instagram adresimden e, izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Paylaşımlar var. Her neyse oradan Giresun'a, Giresun'dan Trabzon'a, tekrar Trabzon'dan Sivas'a, Aksaray'a, Konya'ya, Antalya, Kemer falan filan derken şimdi Kocaeli'ye geldim. Burayı seviyorum çünkü doğası da çok iyi ve yüzmek için çok ideal yerler var. Şimdi o yere gidiyorum. İşte bu yolu yaklaşık bir on dakika yürüyorsun. Ondan sonra alana varıyorsun. Daha doğrusu tam alana varmıyorsun. Ee, orada böyle yaklaşık üç metrelik, üç dört metrelik bir alanda yüzüp o şekilde karşıya geçiyorsun. Bu alanda genelde şöyle şöyle aralar var. Buralarda insanlar kamp yapıyor. Öyle yani. Bak şöyle de göstereyim. Mesela buraya çadır kurmak için müsait bir alan. Buralar da öyle. Genelde buraya aracını sokuyorlar ama hendek kazmışlar. Buraya giriş yasak araçla. O yüzden şu an buralar boş. Ve kamp çadırı kurmamışlar çünkü çadır kurmak da yasak burada. Bu şekilde kamp çadırları kuruyorlar işte. Şimdi bahsettiğim alana geldim sayılır. Genelde aracımı park ettiğim yer şöyle göstereyim. Buraya park ediyorum. Şu aşağı taraflarda denize girmek için çok güzel bir yer var. Şimdi doğal havuz, oraya götüreceğim. Ben aracımı normalde buraya çekiyorum. Ben böyle bir kutu aldım. Bu kutuya bu kamerayı koyacağım. Çünkü suyun içinden geçeceğim. Ee, o alana ulaşmak için. Öbür türlü yoksa kamera suyun içinde kalır. Şimdi aşağı doğru ilerliyorum. Şöyle bir kayalıklardan ineceğim aşağı. Kayalıklardan inişe devam.
Zamanında kim bilir kaç bin yıldır bu dalgalar geliyor buraya vurup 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 oyuk oluşturmuş. Bir de kayaların yapısına baksanıza. Batıyor bu arada. Şöyle gölgeye <laughs> gölgelenebilir de kayanın altında. Nasıl oyulmuş ya, baksanıza dalgalardan. İnşallah alanda pek insan yoktur. Şöyle manzarayı da göstereyim de size. Hafiften. Şuraya yüzmem gerekiyor. Yüzdükten sonra karşıya geçeceğim ve o doğal havuza ulaşacağım. Şu anda kimse yok gibi duruyor ama orada illaki vardır insan. Hafta içi hiç kimse olmuyor. Yüzdüm ve karşıya geçtim. Evet, karşı taraftayım. Şimdi yukarı çıkacağım. Buraya tırmanacağım. O havuza doğru devam edeceğim. Evet, tırmanmaya devam. Evet. Şurada insanlar da var. Evet. Son kayalıklardan inişim. Evet. Alana geldim ve kimse yok. Oo. Bakayım belki aşağılarda vardır. Baksanıza. Bildiğin doğal havuz. Kimse yok. Hafta sonu olmasına rağmen kimse yok. Ben şimdi hemen bir atlayış yapacağım şuradan. <laughs> Hey. Çok iyi oldu bu ya. Burayı çok kişi bilmiyor. Ulaşımı da oldukça zor. O yüzden kimse yok. Neyse ben bir atlayış yapayım şuradan. Uh. Çok iyi ya. Kimse olmayınca burası gerçekten çok iyi oluyor. Ha, tamam, bir arkadaşın olduğu zaman çok daha keyifli oluyor ama yabancı birinin olmaması çok iyi.
Buradan atlıyorduk. Bayağı bir yüksek. Ama atlıyorduk ya. Tek başıma olunca cesaret edemedim. Aslında dibi derin. Ama yine de cesaret edemedim. Şu arka taraflarında da şöyle bir alan var. Şimdi bu kayalığı yeniden tırmanacağım. Yüzdüm. Yaklaşık yarım saat kadar yüzdüm burada. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Yine aynı yolu aynı şekilde tırmanacağım. Karşıya geçeceğim. Karavanıma ulaşacağım. Eyvah. Şuraya basayım. Ayağımda terlik var. Kayabilir. O yüzden çok köşeden gitmeyeyim de. Şu ortadan devam edeyim. Bu arada bacağımı otlar çiziyor ya. Geri dönüş yolunda da bu tür manzaralar eşliğinde yine karavanıma doğru ilerliyorum. Taşlar da dalgalar böyle su birikintileri, hani tuzlu ya. Burada dura dura ne hale getirmiş. Baksanıza. Of. Yordu şu kayaları tırmanmak. Bu arada tişörtü ıslak ıslak giydim. Çünkü serinletmesi için. Terlemeyeyim. Alana geldim. Bura. Oo. Bu arada jandarmalar gelmeden ben kaçayım.
A T V ile gelmişler. Şu içeriden sesler geliyor muhtemelen onların. Ya arkadaş, içeri girmek yasak aslında. Ama herkes giriyor. Gelmişler bir de ateş yakıyorlar. Ya olacak iş değil ki. Ben normalde girmek yasak. Hani yangın çıkıyor diye. Ya üstüne üstlük şimdi de ateş yakmışlar. Yani insanları anlamak da bir tuhaf. Sudan çıktım ya, her tarafım ıslak. Komple ıslam. Ama çok serin serin gidiyorum ya. Çok yoğun bir sinek var ya. Bak eğer arabayla gelirseniz şu yol var ya. Bu yoldan geçmeniz gerekiyor. Ama geçiliyor yani. Baksanıza. Şu yanlarından geçebilirsin. Burada yine kamp yapıyorlar. Arabalar hep dizilmiş. Bu insanlar nerede bilmiyorum ya. Herhalde şu aşağı taraflarda. Duş için karavanı böyle düz bir alana çektim. Şimdi duş zamanı. İçerisi çok dağınık, göstermeyeyim. <laughs> Banyo yapmak için karavanın böyle arka tarafında bidonlar tutuyorum. Bu bidonları alıp yaklaşık dört tanesini bu bidonun içerisine boşaltıyorum. Hatta göstereyim. Bu bidonları biliyorsunuz beş litrelik su bidonları. Bundan dört tane yani yirmi litre ile çok rahat bir şekilde duş alabiliyorum. Yani bu yirmi litreyle nasıl duş alıyorsun derseniz bakın şu zaten çok fazla tanzik yapmıyor. Bu şekilde. Bu şekilde su aktığı için çok fazla su harcamıyor. Ben de rahat bir şekilde alıyorum duşumu. Ha, şimdi duşumu alacağım. Duştan çıktım, şimdi yemek vakti.
Paneller biraz tozlu gözüküyor. Yemeğimi yedim, duşumu aldım. Şimdi Kerpe tarafına doğru gidiyorum. Ya orada çok fazla insan var. Yol manzaram da bu şekilde. Ağaçlara baksanıza, uzun uzun.
Bu haftaki videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.